İsmim Fatih Altunbaş, Turaç Dış Ticaret Limited şirketinde genel müdürüm. Şirketimiz e, hafif silah mühimmatı üretmekte. Çankırı'da fabrikamız var. Dünyada doksan üç ülkeye ihracatımız var. Uzun yıllardır e, savunma sanayinde hafif silah mühimmatında ihracat şampiyonuyuz. Firmamızla alakalı söyleyeceklerim bunlardan ibaret.
Savunma sanayinde çifte kullanımlık alanlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem savunmada hem sivil hayatta kullanılıyor.
Savunma ve sivil hayatta iki tarafa da kesinlikle ürün olması lazım. Örnek olarak bizim firmamızın iki, iki yüzü vardır. Bir tarafta e, savunma alanında, yani askeri alanda askeri standartlara uygun mühimmatlar üretirken, diğer tarafta yine aynı fabrikada biz e, fişekler üretiyoruz. Av fişekleri üretiyoruz. Av ve spor amaçlı. Bazı yıllarda av ve spor amaçlı fişekler tabii ki daha çok ilgi görüyor ve yoğunluk o tarafa kayıyor. Bazı yıllarda da e, dünyada oluşan gelişmelere göre askeri taraf çok ağırlıklı oluyor. Ama her firmanın ürünlerinin çift taraflı olması çok önemli. Hem askeri hem de sivil. Çünkü dünyadaki bütün e, savaşlar tabii ki gönlümüzden de geçen odur ki uzun sürmesin, kısa olsun veya hiç olmasın. O yüzden firmaların, özel sektör firmaların özellikle ayakta kalabilmeleri için sivil taraflarının da aynı üretim hattında olmasa da en azından aynı tesisin içerisinde gerçekleştirilebiliyor olması lazım.
Teşekkür ederim. Ee, savunma sanayinin Türkiye ihracatı içindeki payını arttırmak için sizin destekleriniz hangi alanda yoğunlaşıyor?
Tabii ki hafif silah mühimmatında biz ürün yapımımızı, ürün yelpazemizi geliştiriyoruz. Şu an için dokuz tane kalibre üretimi yapıyoruz. Yani bir kalibreyle başladık, iki, üç, dört, beş derken şu an dokuz kalibre. dokuz kalibreyle Türkiye'de hafif silah mühimmatında en büyük çeşitliliğe sahibiz. Ama toplamda hafif silah mühimmatı dediğimiz ürünlerin toplamı, toplam çeşitliliği dünyada altmış beş kalibre var. Bu altmış beş kalibrenin tamam bir kısmı çok eski kalibreler. Yani bunun bir otuz yarısından, hadi biraz daha azını, otuzunu atabiliriz. İşte arkaiktir, çok eskidir, fazla kullanılmıyor diyor. Ama otuz civarında da, otuz otuz beş civarında da yine hala hazırda e, aktif kalibreler var. Bütün dünyada kullanılan. İşte bütün bu kalibreleri yapmak için sürekli yeni yeni üretim hatları ekliyoruz. Yeni kabiliyetler ediniyoruz. Bunların argelerini bir taraftan bir taraftan sürdürüyoruz. Çünkü her bir kalibrenin arge faaliyeti bir ürüne bizim kesin kararı verip o ürünü banttan çıkarmamız minimum iki ila dört yıl sürüyor. O yüzden bir taraftan bazı kalibreleri üretirken diğer taraftan da yeni üreteceğimiz kalibrelerin çalışmasını sürdürmekteyiz.
Ee, peki bölgesel olarak hangi alanlara yöneliyorsunuz?
Sanırım bölgesel pazarlar soruluyor. Bölgesel pazarlarda bizim bir numaralı pazarımız Amerika, iki Afrika, üçüncü pazarımız Avrupa, dördüncü pazarımız Asya Pasifik, beşinci pazarımız Orta Doğu ve diğer özellikle eski Sovyet ülkeleri ya da uydu ülkeler olarak da tanımlayabiliriz. Bunlarla ilgileniyoruz.
Ee, şu an yine aynı kurgunun içerisinde Amerika ve özel, özellikle e, Afrika üzerinde ve Asya Pasifik üzerinde yoğun bir ilgimiz var. Bunlara devam edeceğiz.
Adım, savunma sanayinin gelişiminde sizin öncülük ettiğiniz alanları anlatır mısınız dediğimde.
Öncülük ettiğimiz alan tabii ki ana iştigal alanımız hafif silah mühimmatı. Tabii bizim dünyada bir özelliğimiz var firmamızın da, o da şu. E, mühimmatlar tabii ki çoğunlukla lethal, yani öldürücüdür ama biz onun haricinde e, öldürmeyen mühimmat konusunda dünyadaki ilk üç firmadan bir tanesiyiz. Hem dokuz milimetre hem beş elli altı, e, beş elli altı kırk beş hem de yedi altmış iki otuz dokuz ve yedi altmış iki elli birde öldürücü olmayan mühimmatları üreten birkaç firmadan bir tanesiyiz. Tabii bunlar ne için? Aslında bunların hepsi öncelikle askerlerin ve polislerin eğitim amacıyla yapılmış fişeklerdi ama şimdi o eğitim amacıyla yapılmış fişekler başka bir şey için kullanılmaya başladı. İşte illegal sınır ihlalleri, yani terörist olmayan, suçlu olmayan ama sınıra saygı göstermeyen insanların durdurulması için kullanılan bir mühimmat haline geldi. Bu da o pazarı genişletti. Bu, bu konuda da dediğim gibi dünyadaki bazı, özellikle bazı kalibrelerin öldürmeyen mühimmatlarında dünyada ilk üç firmadan birisiyiz.